Hepinize merhaba. Ay. Hepinize merhaba marshmallowlarım. Bugün sizlerle birlikte diziye devam edecektik ve diziye devam ederken dur. Diziye devam ederken de. Neyse. <coughs> Şu yatağım. Arkadaşlar ben ben videoda değilken gittim şuradaki şeyleri aldım da bunlar yokmuş gibi davranın. Ben videodayken bunları getiriyormuşum gibi anlayın yani. Allah dedik. Ay kapan be. Böyle getireceğim işte. Bunlar yokmuş gibi davranın ve şurada da bir tane şey var, köpek var. Bunu da sonradan alıyormuşum gibi yapalım. Ben burada da oynamıştım. Yani videoda değilken oynamıştım burada da. Yemeklerini falan yemişlerdi. Neyse hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi şu çiçeğe gelince şurada bir tane çiçek var ya. Şu. O çiçeğe gelince başlangıcı tekrar dönüyoruz demiştik. Ama ay bana bir şey oluyor. Ama başlangıca tekrar dönmüyoruz. O bu yıldız yıldız diyorum. Çiçek ee, ben neden bu kadar? Bu çiçek ee, böyle korumalı bir şey işte. Mesela biz burada geldik. O da bizim üstümüze geldi. Yiyemiyor. Yiyemiyor bizi. Yani başa gönderemiyor. Orada yıldız olarak. Kızma birader de vardı ya hani. Neyse hadi başlayalım. Küçükten büyüğe gidiyoruz. Ay. Anam bir dakika. Bir dakika. Evet şimdi oyuna başlayalım o zaman. Tamam. Küçükten büyüğe mi gidiyoruz? Evet lütfen. Evet lütfen. Tamam gidelim hadi. Ay, at, atamadım. Attım. Beş geldi. Ben sayamıyorum. Sayabiliyorsundur ya. Bakayım. Çekilsene bir. Tabii. Bir, iki, üç, dört, be, be, beş. Yıldızın öncesi. Çiçek yani. Ha, elime geldi.
Ne çok tatlısın. Senin yerim ben ya. Siyah bende. Bence şeylerimizi buraya koyayım. Tamam. Kurbak. Kurbak ne ya? Üç geldi. Bir, iki. Ay. Ben yanlış mı? Yok. Bir, iki, üç. Sıra bende. Sıra sende abi ya. Hop. Ay, elime geldi. Altı attım. Altı çiçeğe denk geliyor. Bir, iki, üç. Altı atınca tekrar atıyoruz bu arada. Şimdi yine sende. Oley. Bana iki gelirse kazanacağım. Üç gelirse baş, üç gelirse başa döneceğim. Uy. Dört. Ben neredeyim? Bir, iki, üç, dört. Ben seni gideyim. Başa dönüyorsun. Aa, yerime geçti. <laughs> Yiyin. Allah. Yiyince bir daha atıyor bu arada. Uy. Aa, bir geldi. Bir daha bir gelmesi lazım ki kazanmak için. <laughs> Ben atıyorum. Yapma. Altı geldi. Ben hangisiyim? Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oraya geçtim. Allah, atamadım. Bir geldi. Seni başa gönderdim. Ya ama bu oyun ama. Üzülmene gerek yok. Bir daha oynayabiliriz yani. Hem ben de başa dönebilirim. Evet, haklısın aslında. Bu bir oyun. Üzülmeme gerek yok. Ay ne kadar da tatlılar. Ay beni de bebek yaptılar ya. Altı attım. Bir dakika, altı attım, zar düştü. Hı, tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Neden sayıyorum? Yine altı. bir, iki, üç, dört, beş. Ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar atıyorum. Çünkü başa dön. bir, iki, üç. Başa dönmekle ne alakası var atmanın? Evet. Şimdi sıra kimde? Ben de. Ben atıyorum. At. Altı geldi. Altı nerede? Altı. At. Estağfurullah, beni de bebek yaptım. Altı çiçek tattım. Tamam. Bir daha atıyorum herhalde. Bir, iki, üç. Ay tövbe estağfurullah, ben kendime atıyorum.
Var sandım seni ya. Ne olacak? Tövbe estağfurullah. Ee, dört geldi. Yine mi başa döneceğim? Bir, iki, üç, dört. Sen de bu arada buradasın. Ya tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir şey oldu ya? Bunu oradan kaldırabilir misin? Tabii. Ama koyulmuyor. Tamam o zaman dur. Oraya koydum ben. Tamam. Dolabı da buradan şöyle çekelim birazcık. Tamam, biz böyle kalalım. Ay. Ay çok ağır ya bu. Gelin siz de yardım edin. Niye, niye bakıyorsunuz ya öyle? Nerede? <laughs> Söylememiştin ki yani. Hadi yardım edelim. Gelin yardım edelim. İttir ittir. İttir ittir şuradan ittir. Huh. Sonunda oldu. Oyunumuza devam edelim. Hadi. Hadi devam edelim. Ben çok yoruldum. Ben size... Ay, yanlış, yanlış karakter. Ben size bir tane şey getireyim. Annemden isteyeyim. Tamam, biz bekliyoruz. Anne, anne. Efendim kızım. Anne şey, bana iki tane sandalye getirebilir misin? Bunları al işte tatlım. Anne ben bunları nasıl taşıyayım? Ee, o senin ablan vardı ya hani. Ona söyle o taşısın. Tamam. Abya. Abya. Efendim. Sen taşıyacakmışsın sandalyeleri. Annem bana getirmiyor. Heh, tamam, tam da ihtiyacımız olan şeydi. Hemen geliyorum ben. Tövbe estağfurullah. Hı. Benim kızım sandalyeleri, sandalyeleri istemişti. Onu, onun odasına götür.
Uf, kalsın şurada. Tamam, ben götüreyim hemen. Arkadaşlar burada bir tane daha masa varmış. Onu almışlar. Heh. İşte getirdim. Hadi oturalım. Ben buraya mı oturacağım? Evet. Uh, oturttum. Hadi ben de oturayım. Oyunu alayım. Oyunu alamıyorum. Aldım. Sıra kimdeydi? Bilmem. Neyse bilmiyoruz. O zaman baştan başlayalım. Baştan mı? Baştan mı? Yani küçükten büyüğe başlayalım. He, tamam. Yanlış anladık. Evet. O zaman baştan başlayalım da. Ben atıyorum. Hı. Dört geldi. Dört. Ya üf, arkadaşlar. Ya marshmallowlarım bu, bu şey olunca bir, iki, üç, dört. Ben atıyorum. Altı geldi. Ay. Altı ve üstüne bir geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir. Aha oradayım. Sıra bende. Oh. beş geldi. Ya neyse arkadaşlar, oyunlarını oynamış olsunlar. Buraya da geçebilirsiniz. Hadi oyunu toplayalım artık. Oynadık, bitti. Evet. Arkadaşlar bunu burada kalkmamış olarak görün. Ben seni kaldırayım şöyle. Hadi gidebilirsin canım. Tamam ya. Acaba ben de ne yapacağım? Oyuncaklarımla oynayayım. Ne yapayım ki başka? Hmm, mavi oyuncaklarımı aldım.
Bunu da koyayım. Şunu da koyayım. Şunu da çıkarayım, şunu da çıkarayım. Şunu da koyayım. Tamam, şimdi şuradakiler kalsın. Ne yapacağım? Ya bu oda çok kalabalık oldu. Gidin siz de aynı burayı. Tövbe estağfurullah. Üf, bu oda çok kalabalık. Anne. Anne. Efendim tatlım. Bu oda çok kalabalık. Ben bu odada oyun oynayamıyorum. Hı. Tamam o zaman şunları bir şey yapalım tatlım. Allah nerede? Oldu mu kızım böyle? Oldu gibi. Hmm. Biraz daha şunu da çekebilir misin? Tamam tatlım, ben bunu içeri taşıyayım. Oldu mu böyle kızım? Çok güzel oldu. Ben burada oyun ne bileyim. Tamam kızım. İstersen bunu da şuraya çekeyim. Yok. Ben ayakta da oynayayım. Tamam tatlım. Bir ortam kuracağım sadece. Peki ben gidiyorum. Ay. Ne yapıyorsun ya? Hep taşıyorsun böyle şeyleri. Ya ne yapayım, kız istiyor işte. Tek bir kızımız olunca. Tek bir kız mı? Ya işte diğerleri anlattık işte. Unuttum mu ya? Ha, unutmuştum doğru. Lay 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 lay. Ortam koyacağım ama nasıl koyacağım? Of. Ben oyuncak istiyorum. Civciv. Civciv gitsin buradan. Şurada çiçek olsun bir tane. O çiçeğin üstüne de kelebek konmuş olsun. Sonra bunlar gelsin. Bunlar burada kalsın. Buradan yoldan tövbe estağfurullah. Şunu şuradan. Lan durdurma. Neyse. Arkadaşlar şunu da şuradan çekelim işte. Bu odayı boşalttık ya.
Hı, tamam çektim. Evet şimdi şöyle bir şey olacak. Ha, nasıl yapacağız? Neyse. Şuradan geçelim işte. Burada arabalar falan olsun. Burada civcivler falan yaşasın. Bunlar da kalsın artık. Geç şöyle. Birazcık çalayım. Ay ne kadar da hoş. Aa, ne bu? Çok güzel. Gidip bakayım hemen. Hmm, tamam kardeşimiz çalıyormuş. Peki. Bizim odamız çok kötü. Neden buraya taşıdık ki bunları? Onun, onun odasında da oynasaydık. İşte. Neyse. Akşam olsun artık. Bu da burada oynasın ama. Akşam oldu, bence artık bunları götürmeliyiz. Evet. Akşam yemeği hazırlamam lazım. Evet. Ama evet bunlar var. Bir barını da vereyim de. Kızım bak süt içecek misin? İçeyim anne. Hı. Akşam yemeği hazırlayacağım. Ne zaman? Birazdan. Bu oyuncaklarımı da toplamam lazım. Akşam yemeği. Annem akşam yemeği hazırlayacak. Nasıl hazırlayacak yani? Orada benim dolabım var sonuçta. Kızım. Efendim anne. Oyuncaklarını topla da odanı yerleştirelim artık. Tamam anne, topluyorum. Topladım anne. Size geldim. Anne ben kardeşlerimin odasındayım. Tamam mı? Sen benim odamı düzenleyene kadar orada kalacağım. Kızım gel bizim yanımıza. Tamam anne ya. Gel. Televizyon izle bak babanla. Neyse babanla izleme ya. Annenle izle. Hadi ben gidiyorum. Ben çekeceğim onları.
Uf, iş bana kaldı. Uf, sonunda. Şuraları da açayım da. Işığı açın ya, ne yapıyorsunuz karanlıkta? Evet şey. Pardon. Ayrıca bunlar da burada ne yapıyor? Biz size vermedik ki. E şey pardon. Pardon. Ee, özür dileriz. Taşıyalım istersen. İstersen. Üf, taşıyalım. Hadi ya. Neyse. Ben bir şeye gideyim. Tövbe estağfurullah. Oh. Hadi gel taşıyalım biz de. Tamam taşıyalım. Ben burada bekliyorum. Sen taşı. Tamam ben taşıyayım. Oh taşıdık. Oh, hoş. Hı. Babacığım ister misin? Ee, yok tatlım sen. Tamam. Anne. E, efendim kızım. Biz de gidelim artık. Hı. Ne yapacağız ki? Oyuncaklarımızla oynayalım. Ah, haklısın. Benim dışarı çıkmam lazım da. Gitme ama beni yalnız bırakma. Meltem. Ha, beni çağırıyor, gitmem lazım. E, efendim. Git, git de bakkala bir şeyler al. Markete git bir şeyler al. Eksik ne görüyorsan onu al. E, P P iki. Gelirken de çok güzel şeyler alacağım. Arkadaşlar ben şu anda <clears throat> videoyu kapatacaktım. Ben kapatmayı unutmuşum. O yüzden şu anda kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ben nerede kaldığımı da hatırlamıyorum. Diğer videoyu, bu videoyu izleyip diğer videoyu çekerim. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Annem uyuyor içeride. Ay yanlışa bastım.